Efendim son zamanlarda tanıdığımız ejder meyvesi, Uzak Doğu'nun meyvesi artık Adana'da yetişiyor. Adana'da belki daha uygun yetişiyor ve buradan yurt dışına ihraç oluyormuş. Yani biz dedik ki bunun ana vatanı Tayvan veya Vietnam, buradan nasıl ihraç ediyorsunuz? Dediler buradan lojistik olarak yani nakliyesi taşıması daha kolay, daha ucuza geliyor. Ulaşımı kolay diye bizden alıyorlar dediler. Biz de sevindik efendim, çok güzel. Tadına da baktık. Yani belki biraz yabancı bir meyve bize göre ama işte efendim bunu tatmak isteyenler de çok. Sevgili izleyicilerim, Uzak Doğu'nun o gizemli meyvesi ejder meyvesindeyiz. Ejder meyvesini şu an Adana'da yetiştiriyorlar. İşte üretici bir ablamız mı diyeyim, kardeşimiz mi diyeyim? Evet, bir Adanalı üreticiyle beraberiz.
Evet.
Ejder meyvesi üretiyorsunuz.
Evet, bir yıl oldu. Bir yaşında. Böyle saksıda.
Ha, meyveler de bir yaşta.
Evet, bir yaşında.
Ama siz burada şey de satıyorsunuz değil mi? Fidan da satıyorsunuz.
Evet, fidan da satıyoruz, meyve de satıyoruz.
Şimdi fidanı aldık. Kaç günde meyveyi alırız?
Evet. Bir yılda. Bakın bu bir yıllık bir ağacımız.
Bir yılda alıyoruz değil mi? Adana ortamında, sıcak ortamda, tropikal ortamda yetişiyor bu ejder meyvesi ve bunu üretenler de çok para kazanıyor.
Evet, bir yıl. Evet.
Çünkü tanesi, böyle bir tanesi arkadaşlar 25 lira.
Evet.
Aslında çok da bir para değil yani ejder meyvesine göre.
Bunun bakımıyla ilgili bir kitabınız falan var mı?
Evet. Efendim?
Bakımıyla ilgili.
Bize dönerseniz biz yardımcı oluyoruz.
Buradan Adana Tarım Fuarı'ndan fidanları alabiliriz.
Bunun bakımıyla ilgili bir
Ejder meyvesini kendi evimizde, balkonumuzda, saksımızda yetiştiririz.
Şu şekilde, evet, şu şekilde fidanları alıp bu şekilde bakın. Böyleydi, bir yılda bu hale geldi. Ev ortamında baktığımız bir.
Fidanlar ne kadar, yani pahalı mı?
Yok değil, şu şekilde köksüz olanlar 10 lira, köklü olanlar da 20 lira.
Bir tane fidan 10 liraymış efendim.
Bir yılda.
Yani belki birkaç tane alsan indirimde yapar.
Tabii ki.
Tamam, o da güzel, onun da sözünü aldık. Evet.
Bu şekilde bir yılda. Ev ortamında baktığımız bir ağaç bizim bu.
Evet. Şimdi evde yani saksıya koysak olur mu?
Yazın balkonda, kışın da ev ortamında. Tabii tabii.
Yetişir.
Evet. Bu sistem.
Bir fidan kaç tane meyve veriyor?
Bir dalda, bir kökte 4 dal bırakıyoruz ilk yıl. İkinci yıldan sonra 8 dal bırakıyoruz. Her dalda 16 meyve veriyor.
Süper. Süper.
Evet.
Evet.
Ömrü de 30 yıl. Ana gövdenin ömrü 30 yıl.
30 yıl efendim ekonomik ömrü var gövdenin.
Evet. Her yıl meyve kendini ikiye katlıyor.
O da güzel.
Evet.
Yani ejder meyvesi yetiştiren zengin oluyor.